Sevgili İzmir'e Dair T V izleyicileri, Altan Altın'la Şehre Dair programının ikincisini çekiyoruz. Ee, birincisinde e, sevgili Erhan Gölbey kardeşimle e, neler anlatacağımız konusunda sanıyorum birazcık fikir sahibi yaptık sizi. Şimdi e, bu şehrin tarihine dair ilk anlatımlarımızı başlatalım diyorum. E, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikiye gidelim. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü akşamı Belkahve'deyiz. E, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Fevzi Paşa, İsmet Paşa, Asım Paşa ve çocukluk arkadaşı Salih e, Bozok, e, bir de Halide Edip Adıvar hanımefendi ile beraber akşam saatlerinde İzmir'i seyrediyorlar. Halide Edip Hanım e, dönüyor Gazi Paşa'ya. Paşam, çok büyük iş başardık ama yorulduk, biraz dinleniriz değil mi gibi bir söz söylüyor. O minvalde bir söz söylüyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de dönüyor e, Halide Edip hanımefendiye. Asıl kurtuluş mücadelesi şimdi başlıyor diyor. O kurtuluş mücadelesinin iktisat, eğitim ve benzeri konularda bu şehir için yapılması gerekenler olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve e, buna dair ilk hareket de Bornova'da yaşanıyor. Bornova'da o günlerde bin sekiz yüz doksanlı yıllarda kurulmuş olan Yahudiler tarafından, Yahudi cemaati tarafından kurulmuş olan bir ziraat çiftliği var. O, o günlerde, o yıllarda yaşadığı eziyetlerden ötürü Kuzey Avrupa'dan Anadolu'ya gelmiş olan Yahudilerin e, çiftçiliği öğrenmesi için kurulmuş bir ziraat çiftliği var Bornova'da. Bu konuda sevgili Siren Bora'nın önemli çalışmaları var. E, o kaynakları zaten oradan görüyoruz. Günümüzde Bornova metro durağının olduğu yerde Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ve Ege Üniversitesi İktisat Fakültesi Dekanlık binasının bulunduğu Bornova metro hemen yanındaki o bahçede yaşanıyor şimdi anlatacaklarım. on Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Gazi Mustafa Kemal Atatürk Bornova'ya geldikten hemen sonra bilindiği üzere on dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki itibarıyla Batı Cephesi Kumandanlığı ve Erkan Harbiye Riyaset Makamı Bornova'da oluşturuluyor. Dolayısıyla devletin üst kademelerinin tamamı o günlerde Bornova'da. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de sık sık Bornova'ya geliyor ve o günlerde işte o Yahudi çiftliğinin, daha sonra Akhisar'a taşınmış olan Yahudi çiftliğinin binalarını, müştemilatını görüyor ve burada bir ziraat mektebi oluşturalım diye talimat veriyor.
Sadece ve sadece dokuz Eylül'den sonraki üç ay içinde yaşanıyor bütün bu olaylar. Kemal Atatürk'ün talimatlarıyla işte o Ziraat Mektebi'nin çalışmaları başlıyor. Ve o çalışmalara dair ilk belirtileri günümüzde fotoğraflardan, bin dokuz yüz yirmi beş ve yirmi altı senesine ait fotoğraflardan görüyoruz. E, müthiş bir Levanten binasının bir ziraat mektebine çevrildiğini görüyoruz. E, hatta o on sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi iki, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e suikast planlarının yapıldığı on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi ikiden hemen üç gün sonra ya ait fotoğraflar var elimizde. Gazi Mustafa Kemal Atatürk için orada bir e, balo düzenlendiğini kayıtlardan biliyoruz. İşte o balodan sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu suikast olayına gönderme yaparak e, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır sözünü e, o bahçeden, o balodan çıktıktan hemen sonraki saatler içinde Anadolu Ajansı'na söylüyor. E, o çiftlikle ilgili bir önemli anekdot da Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide oraya dikilen Atatürk büstüyle alakalı. Bu büst e, Türkiye'de Atatürk'e dair e, yapılmış olan ilk Atatürk anıtıdır. E, her ne kadar Sarayburnu, İstanbul Sarayburnu'ndaki Atatürk heykelinin ilk olduğu söylense de ondan üç ay önce Bornova'da bir Atatürk büstünün yapıldığını biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Bugüne kadar çok tartışmalıydı o konu, hemen söyleyeyim. üç Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Sarayburnu'nda yapıldığı söylenen heykelden üç ay önce, yani Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda o heykelin yapıldığını e, Servet-i Fünun dergisinin on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki tarihli nüshasından öğreniyoruz. Orada Atatürk büstünün bir fotoğrafı var. Yani elimizde görsel bir kanıt var. Buradan e, bu heykelin Türkiye'deki ilk Atatürk anıtı olduğu çok net olarak ortaya konuldu. E, bu çiftlikle ilgili süreç hızlanarak bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra devam ediyor. Bu çiftlikteki o İktisat Fakültesi binası olarak bilinen Sarı Köşk'ün, Levanten Köşkü'nün yeterli olmaması neticesinde günümüzdeki bilgisayar mühendisliği olarak bilinen bina bin dokuz yüz otuz üç yılında inşa ediliyor. Buna dair gene fotoğraflar var. Hatta Kazım Dirik'in Ziraat Mektebi yeni binasının temelinin atıldığı fotoğraflar var elimizde. Temelin içinde Kazım Dirik'i görüyoruz. Bu süreçten sonra bin dokuz yüz elli beş senesine kadar, yani Ege Üniversitesi'nin kuruluşuna kadar olan süreçte bu çiftlik Türkiye Cumhuriyeti'ne çok önemli ziraatçılar yetiştiriyor. İlk kurucusu Abidin Ege, O, onu da yine kayıtlardan biliyoruz. bin dokuz yüz elli beş yılına gelinceye kadar dediğim gibi çok önemli ziraatçılar yetiştiriliyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarıma verdiği önemin de bu en önemli göstergelerinden biri diye düşünüyorum. Çünkü devletin, memleketin E, muhtelif yerlerinde aynı Bornova'daki olduğu gibi değişik ziraat mektepleri kuruluyor. E, bana sorarsanız köy enstitüleri, bu süreçten sonraki köy enstitüleri ve Türkiye'nin tarım politikalarının gelişmesine dair yapılan çalışmalarının temelidir bu. E, bu günümüzde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin başka bir tarım mümkün e, mottosuyla hareket ederek yola çıkardığı projelerin bence kökeni olarak Bornova'da kurulan İzmir Ziraat Mektebi olmalı. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarıma verdiği değerin en büyük göstergesi işte o Ziraat Mektebi'dir. E, o Ziraat Mektebi aynı zamanda o dönemlerde memleketin gururu olan bir yer olduğu da yine kayıtlardan çok belli. Çünkü bin dokuz yüz otuz üç senesinde Kızıl Ordu komutanı olan, hatta yakın zamana kadar İzmir'de bir, onun adına verilmiş cadde ismi bulunan General Voroshilov geliyor Ziraat Mektebi'ne. Yine bin dokuz yüz otuz beş senesinde Bolşoy Balesi Türkiye'yi ziyarete geliyor. Türkiye'nin her yerinde temsiller veriyor ve İzmir'e de geliyor. O bale grubunun içinde günümüzde ikinci vals olarak bildiğimiz çok önemli bir müziğin bestecisi olan Shostakovich de o heyetin içinde. Pınarbaşı'na geliyor. Kazım Dirik tarafından Belkahve'ye götürülüyor o grup ve kayıtlarda bulunmasa da mutlaka ama mutlaka Ziraat Mektebi'ne geldiğini de biliyoruz, düşünüyoruz, özür dilerim. Biliyoruz demeyeyim de düşünüyoruz demek daha doğru. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde o günlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ziyarete gelen İran Şahı Rıza Pehlevi de Bornova'ya geliyor Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte. Öğlen saatlerinde Manisa'dan gelip Bornova'ya geliyorlar ve Ziraat Mektebi'ni ziyaret ediyorlar ve o güne dair elimizde yine elimizde fotoğraflar var. Ziraat Mektebi bin dokuz yüz elli beş senesine kadar dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'ne çok büyük ziraatçılar yetiştiriyor. Bunlardan bir tanesi de sonradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti Tarım Bakanı olan Nihat Eğriboz da bu yetişenlerin arasında. bin dokuz yüz elli beş senesinde Ziraat Mektebi kapatılıyor ve Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi olarak hayatına devam ediyor. bin dokuz yüz elli beş senesine dair elimizdeki kayıtlarda bin dokuz yüz elli altının ilk aylarında açılış töreni düzenleniyor ve o açılış töreninde Celal Bayar ve dönemin başbakanı Adnan Menderes de açılışa katılıyorlar. Ve hatta bir tane küçücük bir zeytin ağacı dikiyorlar oraya. Hala günümüzde o zeytin ağacı o bahçenin içinde hayatını sürdürüyor. Ama çok zorlu bir hayat olmuş, hemen onu da söyleyelim. Çünkü bin dokuz yüz altmışta Adnan Menderes'in asılması sürecinden sonra bazı üniversite öğrencileri Adnan Menderes o ağacı dikti diye e, o Adnan Menderes'in diktiği dört yaşındaki e, zeytin ağacını yıkmaya çalışıyorlar.
Koparmaya, dallarını koparmaya çalışıyorlar. Tam o sırada üniversite hocalarından bir tanesi gençleri görüyor ve diyor ki ne yapıyorsunuz siz? İşte bunu Adnan Menderes dikmişti. O, o yüzden o zeytin ağacını işte yok etmeye çalışıyoruz gibi bir şeyler söylüyorlar. Ve hoca da dönüyor diyor ki siz diyor müspet ilim okuyorsunuz. O dikti diye bir ağacı yok etmek vatan hainliğindir gibi bir şey söylüyor ve ağacın bir tek çomak haline gelmiş o zeytin ağacı kurtuluyor. Yeniden ayaklanıyor ve günümüzde altında bir plaket bulunan kocaman bir ağaç durumunda o ağaç yaşamaya devam ediyor. Mutlaka oraları gidip görmelisiniz. E, Gazi Mustafa Kemal'in talimatıyla kurulan o binalar hala yerinde duruyor. Ziraat Mektebi binaları hala yerinde duruyor. Mutlaka gidilip görülmesi gereken Bornova'nın çok güzel anıt alanlarından bir tanesi durumunda. Hem Türkiye'nin ilk Atatürk heykelini orada göreceksiniz. Hem o zeytin ağacını orada göreceksiniz. O anları siz de yaşayacaksınız. Mutlaka gidip görmelisiniz. Bornova'ya ve İzmir'e dair ilk programımızı bu şekilde tamamlayalım. Çünkü daha Bornova'da gezilecek olan çok yer var. İzmir'de gezilecek olan çok yer var. Ee, önümüzdeki programlarda onları anlatmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyorum.